Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Adamları biraz dövelim. Dövmeyi seviyorum. Şu adam mesela dövelim. Gel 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 gel. Gel. Oğlum. 10 saniye kaldı. Ya adama vurmak istiyorum. Ya. Ya. Tam başlıyor. Evet. Tamam, davet ettim adamı.
Hello, एक number. एक number.
Ben de atlamak istiyorum. Heh. Atla hadi hadi, koş koş koş. Biri konuşuyor arkadan. <laughs> Nece konuştuğunu bilmiyorum. Bastım. Tamam, tam şuraya uçacağım. Bence tam şuraya düşer. Kimse umurunda değil zaten. Of. Koş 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 koş. Şurada bir şey olabilir. Bu ne? Oo, güzel güzel güzel. Al. Diğerlerini almayacağım. Bir gerek yok. Korkuyorum. <laughs> Oo, güzel güzel. Çok iyi.
कित्थे लिया के सट्टे कोई शै नहीं लभदी पई।
Oh ne güzel. Adamlara vuruyoruz. Ben şöyle kaçayım aradan. Ya biz silahı bulamadık galiba. Hadi çabuk çabuk bulmamız gerek. Silah. O bulduk bulduk bulduk. Çok iyi çok iyi çok iyi. Al hepsini al. Tamam. Oha, bazuka lan. Uf, çok iyi. Bazuka bulduk. Şurada biri varmış.
Vurdum bir tane ama. Adama bir şey olmadı. Şunu alalım elimize. Lan bazuka istemiyorum. Şu silah daha güzel bence. Yok almayacağım. Bu güzel. Şuradaki. Vuramıyorum. Geri zekalı. Ben de bir tane araba bulmam gerek. Şu arabaya binilmiyor. Koş koş koş. Şunların arabasını çalarsam güzel olacak. Yoksa biz araba bulamayacağız. Koş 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 koş. Şu evde vallahi birileri vardır. Aa, ölüyor. Bazuka var lan bende. Öldüreyim mi lan seni? Şuradan birini buluruz galiba. <laughs> Güzel sıktık. Ama nerede bu? Lan! Patladı. Hepsini topla. Topla topla topla. Hepsini ama geri kalan da o aptal alsın. <laughs> Şuraya gireyim bakayım bir. Oo, araba. Binebiliyor muyuz? Aha, binebiliyoruz. Vallahi binebiliyoruz. Lan lan lan. Araba hiç kullanmadım. PUBG oynamadım uzun zamandır. Yola. Yola bindik gidiyoruz. Hı, hı. Aa babam, ay. Burnumuzdan ateş çıkıyor. Kapa. Şu adamı öldüreceğim. Geri zekalı uçtu. Hayır, dur. Uçma, uçma. Şu adamı. Ah. Çık çık lan. Evet, şu adamı. Geri zekalı. Tek yedir lan. Şimdi var. İçinde ne var senin? Ha, kurşunu kalmadı. Lan kurşunu kalmadı.
Lan Allah kahretsin. Lan oha, bazuka sıktılar ya. Kaç kaç kaç. Daha ne kadar kaçacağız lan? Görmedi mi lan beni? Ay. Ölüyorum. Lan ölüyoruz. İyileştirme kiti dur. Var mı? Kit.
I got supplies.
Lan <laughs> ölüyoruz. Hayır. O zamana kadar koş. Sıkabilsem. Ya bu oyunu hiç anlamıyorum. Lan. Öldük. Hadi be. Baksana adamlar ne kadar iyi oynuyor. Çıkalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Böyle daha fazla videolar, PUBG videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, böyle videolar gelecek bence. Sadece bir tane like gelmeli. Görüşürüz, bay bay.